Hepinize selam arkadaşlar. Bugün Keskin Sağanak Draven'a normalde Muramana build'i kasılıyor. Muramana'nın üstüne tamamen lethality alınıyor. Lethality'den kastım işte Draktharr, Youmuu, Umbra kılıcı, gecenin kıyısı falan. Ben Muramana alıp ebedi kritik gideceğim. Bakalım nasıl olacak. Ben de ilk defa deniyorum. Sizlerle beraber göreceğiz. Yanımda ISO var. Süper çaydanlık. Süper güçleri çay ısıtmak. <laughs>
Merhaba, ben İso Süper Çaydan.
Ürünlerimi de şöyle aşağıdan göstereyim.
Çizleyebiliriz aslında kuşbaşı.
Gold Elo'dayız bu arada arkadaşlar. Yüksek elo falan değil. Oyunu elimden geldiğimce bitirmemeye çalışacağım. Balta düşürdüm. Adamlar heal bastı. <laughs> Evet.
Şifaları yok.
Tamam. 3 basic'ten sonra attack speed normale dönünce evet, ISO kesti. Bana gerek kalmadı. ISO ölmeye çalışıyor. Keşke adamın flash'ı yok gerçi ya. Trollese böyle ISO'nun üstüne koşsa da biz de free kill'imizi yüklesek. Ah, kanon kaçtı. Bunu dive'layalım ya.
Ben 6 aylık direkt kill almamak için de çok
Keşke heal basmasaydım. Tam sıkıntı yok. Kazmamızı alalım. Muramana'nın alt item'ı zaten. Bunlar niye fight diyor benimle?
şifaları yok mu? Geliyorum geliyorum geliyorum.
Jinx niye flash atıp geri döndü? Ah. Ya açıp direkt atamadım E'yi. Neyse, lane kötü kalmadı. Bize freeze kaldı. Pushlayamaz herhalde Lux. Aynen. Zaten ISO ile fight diyorlar. ISO vur oğlum, kafasını kopart. ISO 1v1'i kazan, 400 RP.
Ben belki.
Adam buraya Q atıyor oğlum.
Tamam, ISO kaybetti Allah'tan. Paramız cebimize kaldı.
İyi
Oh. Lux o çalıdan çık bakalım.
Seni bekliyor yani.
Ama öldüm ya. Dur bakayım, kaçtım. W'ye dodge atmam lazım. Tamam, sıkıntı yok. Şimdi hallederiz bunu. Gördüğünüz gibi support'a ihtiyacınız yok bu elo'da. Support'umuz çay demlemeyi biliyor sadece zaten. Oh, kaçırdım. İşte buna düz bir koş ya yaklaştığında.
Flash, flash'ı var mıydı bunun?
Yok, attı bana.
Ben flashlayabilirim.
Sen ne mi ekledin? E mi? Oo, Lux.
W.
Tuttu mu o Q? Gol oldu. ISO vurdu, gol oldu.
Boşluk geliyor biraz.
Oy. Tamam, güzel. Bu arada çok iyi oldu bu. Adamları kestik. Artı lane pushlandı gibi birazcık da pushlanmadı da gibi de. Yani bir kafamızı karıştırıyor ama. Yani bizim wave gelecek şimdi. Bir wave'i biz kaybettik de kafadan. Bunlara çok dikkat etmek lazım bu arada.
Karşı Jinx farm alamıyor.
Evet, karşı Jinx farm alamıyor. Ben de 30 CS'im. Dakika 6. Mana verenimizi bitirdik. İyi ya durum. <clears throat> Bu şarkı da çok sıkıcıymış. Videonun altına telifsiz şarkıları yazın da bari onları dinleyelim ya videolarda. Çok şey oluyor böyle. Sıkıcı. Sanki burada LoL videosu değil de... Oo. <gasps>
Şifaları yok mu?
Bir dakika ya. Dünya heal basmadım.
İyi geldi.
Neden basmadım? Zaten ölecektim. Bassam boşa gidecekti. Tabii karşı jungle'ı takip etmek çok önemli. Ama ben Gold Elo'da oynadığım için şu anda birazcık düz oynuyorum. Nasıl olsa keseriz adamları diye. Ama kesemiyoruz.
6 olalım, 3 ve 2 rahat kazanırız. Bir de biraz intleyelim böyle, adaletli olsun. Mana verenimizi falan böyle Muramanna'ya çevirelim. Şimdi bir keselim. Öldü bu çocuk. Bir de shutdown verdi. Wave'imiz de güzel burada. Burayı pushlayalım istiyor, direkt dive'layalım adamı. Şimdi size bu videoda biraz ufak Draven trickleri vereceğim bir de. Şimdi Jinx'in E'si var. Beni sadece E ile snare'leyebilir. Önce bir üstüne koşacağım. E atmasını baitlemeye çalışacağım. Attı. Flashlayacağım bu arada ya. Çünkü kötü oynadım. Damage'im yetmedi. Kaldım öyle ya. Ah.
Ben gidiyor tapta.
Heal'ım var. Adamı heal'a baitleyebilirim. Bir de geri çıkıyormuş gibi yapıp W ile bir anda böyle geri dönebilirim adama. Evet, bu adamı kesmek biraz kolay oldu.
Hı. Kendini öldürdü.
Bence biz ölene kadar base atmayalım. Adaletli olsun. Şimdi Jinx tempoyu oturttuk şu an. Lux'ı dive'ladık. Jinx geliyor. Jinx dive'ladı. Ölmem herhalde. Shield var mı?
Barry!
Yok.
I was just looking for the sports channel.
Aa, bu kim? Haseki diyor.
Ayı kendini öldürdü.
Tam Lux'ı da...
Ayı geliyor.
Aa, ayı geliyorsa <gasps> kuleye öleceğim. Oh, ölmedim ben. Sen öldün. Görüşürüz İso.
Ama flash.
Ayının flash'ı yok.
Flash.
<laughs> Acaba nasıl olacak? Çok merak ediyorum. Hiç denemedim bu arada gerçekten ben bu build'i. Direkt ebedi de bitirebiliyorum. Çok fedim. Bakalım nasıl olacak? Çok merak ediyorum. Acaba eski böyle Karasat zamanlarının tadını verebilecek mi? One shot atabilecek miyim? Bakalım. Lux oynuyor. Sihirli yıldızı falan var. Bir çocuk ne böyle ya? Utanmadım şimdi sihirli yıldız giderken. Sonra vay arkadaş, ben neden gold'dan çıkamıyorum? Support Lux alıp bir de sihirli yıldızlı oynarsan çıkamazsın tabi. Hadi sihirli yıldızlı oynuyorsun. Bari AP kasma. Gerçi takımında da AP yokmuş çocuğun. Şimdi biraz hak verdim. Ayı geldi, yukarı kaç.
Ha.
Kayıtlarız bunu.
Aha. Bana atladı, sana döndü.
Neden böyle çılgın bir ayıymış bu ya? Evet, adamları lane'e sokmuyoruz.
Gerçi bir tane balta atacağım adamlar.
Evet, 675 vurdum adama.
Ama iyi. Neyse.
Burada proxy'ye devam. Tamam, bunu baitledik. Minyon bitti, o sıkıntı. Tamam, bunu kayıtlar keserim. Bunu da keserim.
Anam çok bir anda acayip korktum.
Ananı. <laughs>
Acayip korktum.
Bunu beklemiyordum. Hatta görmedim bile yani, adama odaklanmıştım. Kafama patladı bam diye. Çok fedim ya. Şu an 351 AD'm var. Dakika 13. 17 kill'li Draven'ı var. Diyor ki sizin yüzünüzden ejder alamıyoruz. Şuraya bir clear çakalım. Şu an Jinx'e one shot atar mıyım ya acaba? Bakalım.
Kritik atarsan yüksek ihtimal ölür ya. Temlere bak. Oyun başından beri aynı.
<laughs> Blue'sunu da alalım adamların ya. Mana lazım.
Alalım.
Benim de double summoner'ım var. Evet, yediğim Q'ya bak.
Ben biraz boş hasar yedim.
Evet, boş dayak yedik. Ultimi de tutturamadım Jinx'e ya. Flash attı Volibear'e ya galiba. Yanlış mı gördüm?
Ulti attı ya.
Öyle mi?
Hı hı.
Şimdi şöyle adamlarla ilgilenmiyormuş gibi yapıp böyle kandırıp onları bir anda W ile böyle vara vara diye üstüne koşarım ama kesemedim. Bunu da kesemedim.
Abi bana vuruyor.
Kim? Keskin sağanağım yok galiba. Şu anda. Kaldık burada. <laughs> Yardım edin. Gel lan buraya. Allah kurtarsın kardeşim. Evet, dakika 16'da yine adamların base'indeyiz. Adamları tekliyoruz. Yine Muramana'ya çeviremeden galiba maçı bitireceğim.
İki tane baltamızı. At ulti. Ah be. At söylüyordum bu arada. Jinx ulti atsa devamına. Lux bir şeyler deniyor şu an.
Gelmiş özgüven.
<laughs> Allah, bu kim?
Geldim ben.
Bunun E'sini bozarsam kesiyorum rahat.
Geldim. Evet.
Bozmaya da ihtiyacım yokmuş ya.
Bunlar bana kötü şeyler yapıyor.
Bu sıkıntı olabilir.
Çok ters kaldı.
Olmadı.
O niye bıraktı?
Şöyle voleyi keselim. Çaldılar ya. Of. Ne güzel penta atacaktım. Pentamız çalındı. Şurada bir lifesteal yapalım. Kaza kurşununu ölmeyelim. Yine 5K paramız olmuş. Çok iyi. Ben direkt bari bombardıman alayım. Üstüne şunu satayım, olmuyor. Full crit oynayacaktık. 75 crit yapabiliyoruz böyle. Bakalım nasıl olacak ama Muramana az kaldı. İyi bari. Dakika 18 Muramana'yı bitiriyorum. FF atmazlar umarım ya.
Şöyle 45-50 kilo alalım ya.
Evet, 45-50 kill iyidir. Şöyle bir Yasuo'ya one shot atalım diyecektim.
Hı.
Arkamızda Volibear var. Ben adamların base'inde takılacağım. Neyse, bin yaralı ayıya koşuyorum. Ona da yetişemiyorum. Aa. Baltam düştü ya. Vurmak istiyordum kuleye. Bombardımanım varken şunlardan birini vurayım da. Ah, bombardımanı kullandık ya. Öldü bu. Bu da ölecek. Ha, Yasuo Bolu var şimdi burada. Ya FF attılar ya. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz üzere build güçlü. Draven zaten güçlü. Ama tam da test edemedik ya. Böyle tam tadını almaya başlayacaktım. Oyun bitti ya. Süper çaydanlığı takdire şayan arkadaşımız olarak seçiyoruz kendi gönlümüzde. Gold 3 olduk. Wow.
Ben de zor şey.
Wow. Ne kadar vurmuşuz? Evet. <laughs> Barı ortaya çıkartmışız. Neyse. <clears throat> Eğer videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize cici bakın. Bay bay.
Missing someone. Love with all your missing someone.